Eğlenmek güzel şey, sevişmek de var. Ama hayatta bunlardan güzel şeyler var. Dünya dönüyor, sen ne dersen de. Kim demiş hep böyle döner, haydi canım sen de. Dünya dönüyor, sen ne dersen de. Kim demiş hep böyle döner, haydi canım sen de. Hey hey, hey hey.
Yeni başlayandan tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, şu an Zincirlikuyu'yu geçtim. Barbaros'a doğru gidiyorum ama Barbaros'a dönmeyeceğim. Buradan e, Ortaköy'e doğru sola geçeceğim. Bugün hava aşırı güzel. Hatta o kadar güzel ki montumun içliğini çıkarmış olmama rağmen iç astarını yanıyorum. Yani biraz fazla güzel. Ama motosiklet böyle bildiğiniz gibi. Ya yanıyorsunuz ya üşüyorsunuz. Tam böyle mükemmel bir havayı yakalamak imkansız. Giderken güzel, giderken esiyor. Her neyse, çok uzatmayayım hava durumu mevzusunu. Ee, bu hafta değinmek istediğim konu arkadaşlar apaçilik mevzusu. Şimdi yalan yok. Ben de apaçiyim biraz. Ki e, motosiklet kullanan insanların hani mecburiyetten bile kullansa çoğumuz e, ufak tefek apaçilikler yapıyoruz yani. Hani e, zannetmiyorum ki böyle büyük bir çoğunluk çıksın desin ki ben hız limitlerine her yerde uyuyorum. Hiçbir yerde geçmiyorum hız limitini. İlla ki geç, geçmişsinizdir yani. Sürekli deli gibi gitmek manasında değil bu ama arada bir gazı şöyle biraz açmak manasında. Şimdi benim rahatsız olduğum bir şeyden bahsedeceğim. Bizzat yaşadığım. Şimdi Beşiktaş sahilinde oturuyorum arkadaşlarımla. İşte or- orası kalabalık bir yer zaten. Kimisi çayını, çorbasını içiyor. Kimisi birasını almış onu içiyor. Orası zaten bizim işimiz değil. Yani insanlar orada oturmuş sohbet muhabbet takılıyorlar. Mis. Ama e, bazı motosikletli gruplar geliyor sonra ortama. Yani bazılarında sıkıntı yok. Normal insan gibi geliyorlar, motorlarını park ediyorlar.
Eğleniyorlar, gidiyorlar. Ama bazı gruplar var ki kasklar kolda, eyvallah. Kafa senin kafan. Beni hiç ilgilendirmez. Ölürsen sen öleceksin. Bana ne? Ama kask kolda tamam. O onu ilgilendirir. Ondan sonra geliyor abi adam. Orada motosikleti red line'da sektiriyor böyle. on beş saniye, yirmi saniye, otuz saniye red line'da takılıyor motosiklet. Ne oluyor? Bizim kafamız s**iyor mu orada? Ya kusura bakmayın, orayı bipleyeceğim. Bizim kafamız şey oluyor orada, yani bir şeyler oluyor orada. Editte kaldırırım orayı. Ondan sonra bu yetmiyor. Kaldırımda insanların yürüdüğü yerde insanların üzerine doğru tek teker falan yapanlar var. Yani siz bu şekilde davranırsanız tabii ki insanlar rahatsız olur motosikletlilerden. Bu birincisi, yani yayaların üzerine motosiklet süren adam kalkıp da arabalar beni sıkıştırıyor diye şikayet etmesin. Bir zahmet. Sen onu yaparsan araba süren adam da onu yapar. Hiçbir farkı yok. B M W'nin de rengi yanar dönerliymiş. Altın ve pembe. Kameradan ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama dikey yüzeyler şu an pembe mor karışımı, yatay yüzeyler altın rengi görünüyor benim gözüme. İlginç. B R R ne ki? B R R. B R K olsa berrak. Neyse. Ee, onun dışında arkadaşlar şimdi trafiğin içinde, hani yayaların içinde yapmayacağız ama yol boş diyelim. Arkanızda önünüzde öyle yakında hiç kimse yok, araba yok, bir şey yok. Orada hani başına bir iş gelirse, düşersen kimseye zararın olmayacaksa tek teker yapmak senin apaçiliğin. Yani kimseye bir zararın dokunmayacaksa, kimseye bir zararın dokunmayacaksa eyvallah diyebiliriz yani.
Yani kıçın, et, kıçın etleme ya. Kıçın eteğe gitmem ben.
İyi ki yukarıdan gelmişiz ya. Bu trafikte bir de aşağıdan gelsek kim bilir ne olacak.
Ee, ama kalkıp da trafiğin ortasında başkalarını da riske atacak şekilde, yani sen şimdi motosikletliyim diyor, diyorsun, düşersem olan bana olacak diyorsun, eyvallah. Ama sen düştüğün zaman diğer arabaların birbirine girmesine, kaza yapmasına sebep olabilirsin. Bir, senin karşına bir yaya çıkabilecek bir yolda gidiyorsan, düştüğün zaman bir yaya çarparsan motosiklette hayli hayli ölümcül hasarlar verebilir. İki, bu gürültü olayına, yani egzoz seviyorum, yalanım yok. Ama yani ben buradan oturuyorum, çayımı içiyorum sahilde. Adam karşı taraftan gaza basıyor, adamın sesi geliyor karşıdan. Hani kıtalar arası egzoz sesi transferi var İstanbul'da ya. Var mı böyle bir şey? Bunun bir ölçüsü olması lazım. İnsani bir ölçü yani. Tamam, egzoz güzel takılsın. Güzel de ses veriyor falan. Ama bir ölçüsü olsun yani. Milletin kulak zarının tecavüz etmeye gerek yok. Yani Apache'yiz, iyi hoş. Ben de seviyorum Apaçilik yapmayı. Yapıyorum yani. Yalanım yok. Ama başkalarını rahatsız etmeden yapıyorum. Ha, illaki şey oluyor. İllaki bir iki yerde istemsiz olarak rahatsızlık vermiş olabiliyorsun ama hani bu yüzde biri geçmez yani, öyle söyleyeyim. Eğer biz insanları rahatsız etmeye devam edersek, birincisi motosikletin e, kötü bir şöhrete sahip olmasını sına neden oluruz. İkincisi, e sen kendini o şekilde tanıtırsan insanlara, o insanların sana davranışı da ileride pek hoş olmaz, değil mi? Yani sen yayayken adamın üzerine ön kaldırarak za diye gidersen, yanından geçerken kulak zarını tecavüz edersen kulak zarını adamın, e adam seni altında arabayla görünce sen gel bakayım bir der yani. Şeyi zaten hiç anlamıyorum. Hani sen gel bakayım bir der yani dediğim, bunu haklı görmüyorum. Sonuçta senin kulak zarına tecavüz eden adam yolda giden adam olmayabilir. Yolda giden adam çok daha me- medeni bir adam olabilir yani. Olmasa bile fark etmez. Hiçbir şekilde kimsenin canına, malına zarar vermeye kimsenin hakkı yok. Suçluyken, ay suçsuzken suçlu duruma düşersiniz.
E, trafikte sıkıştırılıyoruz, evet. Ama yani bunun karşılığı adamın aynasını uçurmak, camını patlatmak görüyorum yani. E, Berrak Turşuları fan grubunda. Biri adamın aynasını uçuruyor, biri camını patlatıyor, bilmem ne yapıyor. E abi tamam haklısın da uçurduktan sonra pek haklı olmuyorsun yani, onu söylemek lazım. Yapabildiğin kadar yasal yollardan hakkını arayacaksın. Baktın arayamıyorsun, yasal yollar tıkanıyor. Yasal yolların tıkandığı yerde yasaların değişmesi için elinden geleni yapacaksın. Yani sen adamın aynasını uçurdun, eyvallah, eline ne geçti? Yani camını patlatınca eline ne geçti? Yani bu tip şeylerin insana hiçbir faydası yok ki biz daha olgun olmalıyız. En ufak bir şeyde gaza gelirsek, en ufak bir şeyde kendimizi kaybedersek zarar gören taraf yüzde doksan biz oluruz arkadaşlar. Yani kendimizi tutmamız, kendimizi sıkmamız lazım. Biraz sabırlı olmamız lazım. Hani bazen zor olabiliyor herkes için, benim için de öyle. Ama e, kimisi bilerek yapıyor, kimisi bilmeyerek yapıyor. E, biz de bazen hani araba sürücülerin hoşuna gitmeyen şeyler yapabiliyoruz. Ama mümkün olduğunca sakin olmak lazım. Özellikle e, genç arkadaşlar, yeni başlayan arkadaşlar, işte on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi yaşındaki arkadaşlar. Ben de gencim zaten diyorum. Hepimiz için zor. Ama daha genç olan arkadaşlar için biraz daha zor. Sonuçta daha çok e, kanınız kaynıyor. Daha kolay sinirleniyorsunuz, öfkeleniyorsunuz. Normal. Ama zararlı siz çıkarsınız arkadaşlar. Yani birinci de olmaz, ikinci de olmaz. Sonuçta zayıf olan sizsiniz trafikte. Önleminizi alması gereken sizsiniz.
Onun dışında arkadaşlar, e, apaçilik, apaçilik başka ne söyleyebilirim apaçilikle alakalı? Yani arkadaşlar işin e, özeti, hepimiz apaçiliği seviyoruz ama yerinde yapalım apaçiliği. Mümkün olduğu kadar insanlara rahatsızlık vermemeye çalışalım. Ee, istemsiz olarak verirsek de eğer mümkünse özür dileyelim. Yani ne bileyim, hani aradan geçerken, gerçi bu apaçiliğe pek girmiyor ama bazılarının gözünde girebilir, motosiklet kullanmayanların gözünde. Aradan geçerken ol- olabiliyor. Adamın aynasına dokunabiliyorsun. Normalde zaten pek bir hasar vermiyoruz. Adamın aynasına dokundun mu en fazla katlanıyor senin aynan. Ama durup özür dilemek orada, basıp gitmek yerine yapman gereken şey. Ha, acemiyken, tecrübesizken insan bazen o anki tepkisi direkt basmak gitmek oluyor. Bir kere ben de yaptım onu ama bir daha yapmadım. Gerçi bir daha da çarpmadım galiba ama. Yani ama mümkünse durup özür dilemek. Ha, baktın karşındaki kavga istiyor, özür dilediğin halde şey yapıyor, o zaman bas git, ona yapacak bir şey yok. Karşıdaki kavga istiyor diye siz kavgaya girmeyin arkadaşlar. Çünkü kavganın kazananı yok. Sen onu dövsen ne olacak, o seni dövse ne olacak yani, nedir? Madalya mı veriyorlar? Kimseye faydası yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hey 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 hey.